Allah Allah. Alo.
Yağmur uyuyor muydun? Tamam, tamam neyse lütfen boş ver tamam.
Yok yok Akgün uyumuyordum. Ne oldu?
Yağmur gecenin bir vakti kendi derdime ortak ettim diktim seni ayağa. Allah aşkına tamam ne olur çok özür dilerim.
Ya o nasıl laf? Olur mu öyle şey? Sen iyi misin? Akgün sen neredesin?
Sizin sitenin önündeyim. Bu gizli çıkış yerinin önündeyim.
Tamam bekle ben geliyorum yanına.
Ya Yağmur lütfen.
Tamam bekle beni.
Allah'ım ya ya pijamasıyla kalkmış gelmiş ya.
Akgün ne oldu?
Annemin oğlunu buldum.
Çıktın mı hemen karşısına?
Vallahi çıktım karşısına. Beklemenin bir esprisi yok dedim, çıktım karşısına. Ne yapayım?
Şey yani ben nasıl bir diye sormaya korkuyorum. Anlatıldığı gibi mi?
Adam beni görür görmez fazlasını tarif etti Yağmur. Yani hiç saklamadı kendini.
Peki sevindi mi seni görünce?
Sevinen adam adli sicille başlar mı cümleye ya? Belli çok kırılmış. Kim bilir neler yaşandı çocukluğunda. Uzak durayım diye bir sürü nasihat verdi bana.
Ne hissediyorsun?
Ya Yağmur yani en azından benim sahip olduğum şansa o da sahip olabilirdi. Eyvallah biz de yetim büyüdük ama en azından güveneceğimiz, arkamızı sırtımızı yaslayacağımız bir soy ismimiz vardı. Öyle düşün. Onda.
Suçluluk duyuyorsun. Akgün, şu an seni görmek istemediği için mi üzgünsün?
Ya ben bir fotoğraf bulmuşum, tamam mı? Bir fotoğrafa kalkmışım gitmişim karşısına çıkmışım bulmuşum adamı yani. Ama hani insan bir sorar. Kimsin sen? Nesin? Nasıl oldun? Nasıl geçti? Hiçbir şey yok. Yok hiçbir şey sormadı yani.
Akgün. Peki ya gerçekten tehlikeli biri ise Akgün?
Ya tehlikesi tehlike Yağmur. Bu zamana kadar hiç tanımadığım bilmediğim insanlar için düştüm kalktım. En azından şimdi ailemden biri. Kan bağımın olduğu biri için tökezlerim ya. Annemden yadigar bana bu adam. Yani garip.
Eğer senin tökezlemene değecek biri ise o senin karşına çıkar Akgün. Sen elinden geleni yapmışsın. Sen yalnız değilsin.
Biliyorum. Bak bunu biliyorum. Yalnız hissetmediğim tek yer senin yanın Yağmur. O yüzden çıkıp buraya geliyorum zaten her seferinde. Her çıkmazımda senin yanındayım ya.
Böyle öyle bir şey hissediyorum ki senin yanında sanki böyle iyi bir şeyler olacak gibi. Her an güzel bir, bir haber alacak gibiyim. Yani kıştan sonra hani böyle bahar gelir. Böyle bir, bir kokar her yer, bir ortalık. Hapşurmaya başlarız falan böyle hani. Bir neşesi vardır ya öyle. Gibi. Yani onun çok çok üstü. Ama hani nasıl tarif edeceğimi de bilemedim. Dayanamıyorum ben.
Akgün. Ben gideyim.
Özür dilerim.
Tamam, özür dileme.
Özür dilerim. Yağmur, yarın ne yapıyorsun acaba? Seni okula bıraksam. Hem bir teşekkür etmiş olurum pijamalarına kalktın geldin. Uyuyorsun hala ya karşımda bana.
Yarın annemle baroya gideceğiz.
Canan Hanım'ın baro olayı yarın mı?
Evet.
Kadın resmen benim yüzümden çıkıp ifade verecek.
Akgün, seninle ilgili bir durum değil bu, tamam mı? Bir sakin ol. Hem ayrıca düzelecek her şey. Tamam mı? Merak etme. Hadi ben gideyim.
Tamam.
Kim bu?
Buyur. Bu işte bundan bahsediyorum. Bak bak. Buna bak.
Kim?
Gökhan.
Gerçekten mi?
Vallahi billahi. Görüşmek istiyor. <laughs> Biraz önce ne, ne dedim sana ben biraz önce?
İyi şeyler.
Heh. E şu... Şekil abi. Buna bak ya.
İyi, ben gideyim. Tamam.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler. Yağmur, Yağmur. Seni çok seviyorum.
Evet.
Yağmur şu karşı tarafa soralım mı? Hadi.
Nereye?
Şu karşı bak köy kahvesi var orada.
Tamam. Tamam ama sen sanki biraz heyecanlı gibisin.
Yok ya heyecanlı değilim hadi. Hadi hadi.
Tamam. Ama bak yani yirmi yıl oldu tamam mı? Böyle bir şey bulma ihtimalimiz çok az. O yüzden beklentiyi biz düşük tutalım. Anlaştık mı?
Tamam Yağmur tamam. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu köyde e, Zeliha diye birini tanıyor musunuz?
Zeliha, soy isim yok mu?
Soy ismi yani Umur Bey köyünden Zeliha diye söylediler bize ama.
Bizim bu Veysel'lerin annesinin adı Zeliha değil miydi?
Aynen, aynen.
Vallahi bildiğim bir tane Zeliha var benim. Onlar da bu yolun devamında pembe kapılı bir evde otururlar. Bak buradan devam edin. Soldan bir değil ikinci sokağın köşesinde.
Tamam. Eyvallah sağ olun. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
E iyi. En azından Zeliha diye biri varmış köyde.
Evet. Gidelim. Aa burası.
E, ben girdim artık.
Gir gir ben de gireceğim şimdi.
Herhalde şurası ev.
Bunların hepsi birine ait herhalde.
Ne kadar uzunmuş ağaç ya.
Buyurun.
Ya biz e, Zeliha Hanım'a bakmıştık.
Evet burası. Buyurun.
Ben Akgün. Annemin ismi Semiha Yıldız Taşkın. Zeliha Hanım annemin akrabası olurmuş. Biz doğru yerde miyiz şu an onu da bilmiyorum ama.
Semiha Taşkın'ı biliyorum. Doğrudur. Annemin uzaktan kuzeni olur kendisi. Buyurun lütfen. Hoş geldiniz.
Eyvallah. Ee, biz hiç rahatsızlık vermeyelim. Zeliha Hanım'a bir şey sorup kaçacaktık biz.
Annem rahmetli oldu yalnız.
Ya.
Yapma ya.
İki sene oluyor.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Tamam peki biz o zaman daha fazla rahatsızlık vermeyelim. Teşekkür ederiz. Başın sağ olsun tekrardan.
Dostlar sağ olsun. Ne soracaktınız acaba anneme?
Biz birini soracaktık. Yani Bu çocuğu.
Aa, Gökhan değil mi bu?
Tanıyor musun?
Tanıyorum tabii. Çocukluk arkadaşım olur benim. Burada kalmışlardı Semiha teyzeyle. Bir de eşi vardı. Selçuk. Selçuk amca, evet.
E siz nasıl hatırlıyorsunuz bu kadar şeyi?
Ben ona Face'te denk geldim yıllar sonra. Zaman zaman görüştük.
Ya kardeş ne kadar sevindim var ya belli değil bu habere. Gürcistan'da mı kendisi şu an peki?
Olur mu canım? Döndü kendisi İzmir'de. Burada yani. Bir oto tamirhanesi var hatta benim bildiğim.
Tamirhanenin ismini biliyor musun peki sen?
İsmini hatırlamıyorum ama adresi var bende. Hatta bir arkadaşımızı yönlendirmiştik tamir için. İçeriden getireyim ben. Bir saniye.
Nasıl seviniriz?
Şöyle vereyim. Adresi yazdım ben. Veysel yönlendirdi dersiniz. Selamımı iletin.
Aleykümselam kardeşim, tamamdır. Fotoğrafı da
Aa, tabii kusura bakmayın. Buyurun.
çok teşekkür ettik ya. Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Sağ olasın.
İyi yolculuklar.
Sağ ol, kolay Yağmur. Hadi. Kolay gelsin. Merhabalar. Nasıl oldu bu böyle ya hemen?
Sence de biraz hızlı olmadı mı?
Böyle ne yapacağım, ne hissedeceğimi bilmiyorum. Resmen abimi... Abimi bulmak için çıktığım yolda çıktığım gün buldum resmen ya. Resmen.
Ne yapacaksın?
Karışım. Yani öyle ne hissedeceğimi bilemedim yani.
Ama mutlusun.
Ne diyorsun, o gün bugün mü?
Sen bilirsin. Bu senin verebileceğin bir karar. Sen hazır mısın?
Sen de gelirsen beraber gidersek belki.
Hayır. Bak Akgün, bu senin hayatında önemli olan bir an, tamam mı? Hayat...
Ya.
Ama bak ailenden biriyle karşılaşacaksın. Belki de hayatın boyunca hiç unutamayacaksın.
Yağmur gel işte ya.
Sen yalnız git, tamam mı? Seni kırmak istemiyorum ama yalnız gitmen daha doğru olur.
Ya yok, niye kırılayım da. Tamam doğru söylüyorsun evet.
Ben yanındayım.
Biliyorum. Hadi. Hadi de işte. Ne hadi.
Beni bırakırsın değil mi?
Bırakmaz mıyım seni? Bırakmaz mıyım seni?
Evdesin. Telefonun kapalı olunca merak ettim seni. Annemi aradım. O da bir Akgün'ü gör bence deyince aklım sende kaldı.
Ulaşılmasını isteseydim telefonlarım açık olurdu herhalde.
Haklısın.
Değil mi?
İyisin sen gördüğüm kadarıyla. Tamam ben gideyim o zaman. Görüşürüz.
Ne yapıyorum ben ya? Yağmur. Yağmur. Çok özür dilerim. Ben ne yaptım bilmiyorum. Karma karışığım yani. Tırlatmak üzereyim ben.
Haklısın tamam benim gelmemem lazımdı, özür dilerim.
Ben ne düşüneceğimi ve ne yapacağımı bilmiyorum. Yağmur, sana ihtiyacım var. Gitme. Lütfen.
Tamam buradayım. Buradayım. Gitmiyorum hiçbir yere, tamam mı? Yanındayım.
Düşündükçe böyle kafayı yiyecek gibi oluyorum. Sözde değişecekti ya. Sözde benim gördüğüm değişiyordu. Babalık yapıyordu bize sözde.
Babanı dinlemeden karar vermemelisin Akgün.
Ya neyini dinleyeyim Yağmur, neyini dinleyeyim? Yok suçluymuş, yok sicili varmış, yok içeri girmiş çıkmışmış. Önüme bir tane dosya koymuşlar. E, aynı sicil bende de var. Bir de bana bir tane mektup yollamış. Mektupta da şu yazıyor. Hani her şeyin suçlusu, kabahatlisi benim, haberin olsun diye. Ayıp ya. Hani anneme yüklenmeyeyim diye yapıyor bunu. Anneme öfkelenmeyeyim, anneme kızmayayım diye yapıyor sözde. Bak aklınca. O kadar tanımıyor yani.
Vardır babanın da bir bildiği ya.
O çocuğu evden göndermek için kim bilir neler yaptı Yağmur. Ben tahmin edemiyorum. Selçuk Taşkın'ın... Annem iyileşmiyordu ya. Annem sürekli hastaneye gidiyordu, geliyordu. Sürekli bir yatırıyorlardı hastaneye, tekrar geliyordu. Yatırıyorlar, tekrar geliyordu. Ama yok, annem aynıydı yani. Mutlu olamıyordu, iyileşmiyordu bir türlü. Yüzündeki hüzün bir türlü gitmiyordu. Belki de bu yüzdendi.
Hayır, hayır bak. Akgün sen şu anda babanla değil kendinle kavga ediyorsun, tamam mı? Ya abin babanın dediği gibi bir çocuksa ya doğruysa? Sen babana hak vermekten korkuyorsun. Hayal kırıklığına uğramaktan. Babanın söylediği her şey seni derinden etkiliyor. Öyle ya babam haklıysa şüphesini bağırıp çağırarak bastıramazsın.
Ne yapayım? Gideyim babamın eline sarılayım da öpeyim, koklayayım da teşekkür mü edeyim? Ne yapayım Yağmur?
Yüzleş. Topla cesaretini, git abini bul. Yap bunu. Bak senin de cesaretin yok. Akgün bak artık geçmişle savaşmayı bir kenara bırak. Ve şimdiki zaman için uğraş, tamam mı? Bir bak bakalım kimmiş, bir tanı. Abim diyebileceğin biri mi bir öğren. Haklı olduğumda hep aynı şeyi yapıyorsun.
Neyi?
Gelip yanıma oturuyorsun.
Sen de beni nasıl hemen böyle bu kadar sakinleştirebiliyorsun gerçekten anlamış değilim.
Çünkü çocuk gibisin. Hızlı parlayıp çabuk sönen bir çocuk.
Belki de bir tek sana böyleyim Yağmur, bilmiyorum. Senin yanında yani.
Belki.
Biz neyiz peki şimdi senin de böyle ne yapıyoruz?
Tamam, kafamı karıştırma.
Ya sen benim kafamı allak bullak ediyorsun ama.
Tamam, sakinleştin, kendine geldin. Sen bir otur düşün, bir karar ver, tamam mı? Çünkü hayatına birini alacak olan sensin. Ya da yapmayacaksın. Hadi ben gideyim. Görüşürüz.
Yağmur. Yağmur. Sağ ol.
Ne yapacağız şimdi biz burada bu soğukta hala buradayız? Senin işin gücün yok mu? Gitmeyecek misin sen?
Ya dur, sevdiğimle ilk günün keyfini çıkarmayayım mı? Biraz nazlanalım hayata.
Sevdiğim ne ya? Sevdiğim.
Değil misin? Sevdiğim değil misin?
Sevgilinim ben senin. Ne öyle raconuna mı ters? Sevdiğimmiş. Ay istersen helalim de. Şöyle. Helalim.
Aa.
Helalim.
Hadi helalinden bir poz ver de şurada.
Ne bu şimdi?
Bu birlikte olduğumuz ilk günün ispatı.
İspat. Dur sen, dur bekle. Akgün bir çirkin çıkmayayım.
Öyle bir şey mümkün mü Yağmur? Acaba öyle bir şey mümkün mü yani?
Tamam ne olacak şimdi? İspatladın.
Bunları şimdi ben bastıracağım, yanımdan ayırmayacağım.
Sende bir geri kalmışlık var. Bak var.
Babam da böyle annemin fotoğraflarını yanında taşırdı, hiç ayırmaz yanından.
Ama o cep telefonunun icadından önceydi.
Belli olmaz Yağmur. Yani bakarsın bir gün telefonumuza ulaşamayız. Kalırız kuytu köşede mahsur. Seni görmek icap eder. Ne yapacağız o zaman?
Ben gelirim hemen koşarım. Yanına gelirim. Üşüyorum ben.
Biraz daha ıslan iyidir.
<laughs> Oo, sen sevdiğini buralarda mı böyle üşütüyor musun sen <laughs> sevdiğini?
Lan!
İşte böyle bir görüşe temiz don, atlet falan getirecektim. Böyle daha temiz olur dedim. Tamam, sarılmayı çok uzatmayalım da. Sarılmayı çok uzatmayalım.
Lan. Harbiden. Lan oğlum harbiden sen gir, yani suç mu? Sen <laughs> şaka mısın? Sen...
Ne oldu oğlum sana, ne yaptılar burada lan? Beni görünce bu kadar sevindin. Hı?
Allah Allah.
Ha sen, sen bununla mı teselli buluyorsun lan mapus damlarında?
Lan. Lan ver şunu. Bir ver.
Ha?
Oğlum bir ver şunu lan. <laughs> Soner ver.
Oğlum ben ilk çocuk tutuk evine girdiğimde anamın resmini aldım, böyle ranzaya yapıştırdım. Tamam mı? İkincisi Ümraniye T tipi. Yine anamın resmi. Yine ranza. Üçüncüsü Maltepe, gene anamın resmi. Ben nerede yanlış yapıyorum acaba?
Sadece bir annenin seveceği bir sıfatım var oğlum. Belki ondandır yani.
Ne var lan benim sıfatımda? Ne var benim sıfatımda ha?
Lan şu sıfat.
Sıfatımda ne var? Bak bakayım, böyle bak. Hı? Böyle bak.
Oğlum bu sıfat, bu sicil dışarıya ait değil, sokaklara ait değil.
Sen kendine bak oğlum.
Ne var oğlum bende ne?
Normal mi? Ha?
Sen ne kadar, ne kadar?
Sen ne?
Sen onu söyle, sen ne kadar?
Sen normal misin?
Sen onu söyle bana.
Sen ne kadar yatıyorsan o kadar. Sonra Eray şikayetini çekecek. Bana da tahliye. Bir şey söyleyeceğim. Çok üzerine geliyorlar mı?
Sıkı duruyorum oğlum. İnfazımı bozdurmam.
İyi, tek tabanca değilsin artık. Belki de önce bizim bir eylem göstermemiz lazım ha?
Yok yok. Yok oğlum öyle.
Hı?
Oğlum biz yan yana duralım. O yeter. Mesaj alınır.
Mesaj alınır.
Şş. İyi ki varsın lan. Vallahi söylemiş olayım onu.
Senin bir çayın çorban yok mu oğlum? İkram edecek.
Sen aç girdin cezaevine.
Aç geldim.